Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Rezzan. Bu benim dördüncü videom. Bugünkü videomun konusu zihin olacak. Zihni nasıl çalıştırıyoruz? Zihinle kendi varlığımız arasında bir fark var mı? Biz zihnimizden mi ibaretiz? Bunları konuşacağız bugün. Aynı zamanda zihnimize hükmedebilir miyiz? Hükmetmeli miyiz? Ve zihnimiz düşünce ve duyguları nasıl üretiyor gibi sorularında aslında cevaplarına yanıt arayacağımız bir video olacak. Bu videoyu dün çekecektim. Yine bu şekilde konseptimi oluşturdum. Notlarımı aldım, çalıştım. Ama sonra böyle çok ilginç bir şekilde hayatımın akışı farklılaştı. Yani hiç daha önce belki de bir senedir <laughs> bu kadar fazla insanla telefonda görüşmemişimdir. Dün sürekli böyle bir telefon akışı trafiği oldu. Bir meseleyi çözmeye çalıştım. Çözdüğümü de düşünüyorum. Yani anda kalarak gelecekte işte ya işte vay benim başıma bunlar geldi, vay ben mağdurum yapmadım. Ama bunu böyle yapmamaya çalışmak da değil. <laughs> Yavaş yavaş demek ki bir meleke haline gelmeye başlamış ki bu zaten beni şeyden daha çok mutlu etti. Olay nasıl söyleyeyim? Olayı yaşadım ya. Baktım kendimi izliyorum, zihnimi gözlemliyorum. Acaba zihnimde nasıl bir hareket olacak diye. Böyle liman yani. Kırk ayak bile geçmedi <laughs> kafamın üstünden. Çevremde hani görüştüğüm insanlar benden daha çok önemseyenler oldu ama ben böyle yaklaşmadım. Sabah uyandığımda da unutmuştum yani mevzuyu. Çok gizemli konuşuyorum şu anda ama neyse yani netice itibariyle şu çok güzel bir şey arkadaşlar. İnsan aslında kendi zihnine hükmedebiliyor. Bu zamanla olan bir şey, alıştırma yaparak hani zihnini gözlemlemek, geçen videomda bahsettim ya, duyguları anlayabilmek, ben neden şu an bunu hissediyorumu cevaplandırdığınız zaman zaten zihninizle kendi varoluşunuza, asıl cevherinize, özünüze bir mesafe koyduğunuzda, zihninizin aslında sürekli çalışan bir mekanizma olduğunu fark ettiğinizde ona daha çabuk önlem alabiliyorsunuz zihninizin düşüncelerine. Öyle düşünüyorum. <laughs> Olayı anlatabilmeyi isterdim ama gerek yok ya. O şahsi bir mesele. Yani hepinizin hayatında çeşitli krizler, problemler oluyordur ve bunları yönetirken kendinizi bir izleyin derim. Yani nasıl hemen böyle yükseliyor musunuz? Hemen duygularınızla hareket mi ediyorsunuz? Duygu düşünceniz sizin varlığınızı gölgeliyor mu? Yoksa varlığınız mı daha çok ön plana çıkıyor? Şimdi de ne kadar kalabiliyorsunuz? Geçmişte mi yaşıyorsunuz? Gelecekle mi ilgileniyorsunuz? Yoksa anı içerisinde anı mı onurlandırıyorsunuz? Bunu bence en azından Bu videodan sonra ve tanıttığım kitaptan sonra izlemenizi tavsiye ederim. Bu arada şeyi düşünüyorum ya, bu hani önümde benim bir masa yok ya, sanki çok fazla hakim olamıyorum ekrana. Bununla ilgili de bundan sonraki videolar için bir çözüm düşünmek istiyorum. Bakalım önümde bir masa olsun. Daha böyle bir rahat kendimi ifade edeyim, elimi koyabileceğim bir yer olsun. Çünkü daha dik de durmak istiyorum. <laughs> Yaşamda durduğum gibi video karşısında da dik durmak istiyorum. O yüzden çözümle geleceğim. Şimdi konuya dönelim. Öncelikle Napolyon'un düşünceyle ilgili sözünden başlamak istiyorum. İki şey dünyaya hükmeder diyor. Biri kılıç, biri de düşünce. Kılıç önünde sonunda düşünceye yenik düşer diye bir açıklaması var. Görüldüğü gibi aslında düşünce dediğimiz şey hepimizi yönlendiren bir mekanizma. Kılıcın bile önüne geçen bir oluşum diyebiliriz. Şimdi zihnimizi ne tür konularda kullandığımızdan bahsedelim. Bu aslında benim diğer 3 videomla doğrudan bağlantılı. Bu benim başından beri anlattığım konular hepsi birbirleriyle ilişkili konular. O yüzden bazen oraya atıfta bulunursam ya da tekrar edersem bunun sebebi o olacaktır. Çünkü konular birbirleriyle ilintili. Öncelikle biz zihnimizi gündelik yaşantımızda çok aktif bir şekilde kullanıyoruz. Zaten bunu kullanmamız gerekiyor. İnsanları diğer canlılardan ayıran en temel özellik biliyorsunuz zihnini kullanabilme kabiliyeti. Yani geçmiş yaşantımızdaki tecrübelerimizden, karakterimizden, bulunduğumuz coğrafyadan, içinde bulunduğumuz kültürden yola çıkarak belirli bir zihin şeması oluşturuyoruz. Çeşitli konularda çeşitli şemalarımız, kalıp yargılarımız var ve bunları kullanarak aslında hayatımızı idame ettiriyoruz. İşte öncelikle dediğim gibi hem kendimizle ilişkimizde hem gündelik ilişkilerde zihnimizi aktif olarak kullanıyoruz. İkincisi geçmiş konusunda da zihnimizi çok kullandığımızı söyleyebiliriz. Özellikle de bizler daha çok yapamadığımız şeyler üzerinde ya da yaparken hani oluşum gösterirken bizim idealimizde, bizim zihin kalıplarımıza uygun olmayan şeyleri değerlendirirken zihnimizi çok aktif bir şekilde kullanıyoruz. Eleştirel. Hani şey var ya, Cem Yılmaz'ın bir stand-up'ında izlemiştim. Adaya gidiyorlar beraber. Bir tanesi diyor ki ya hiç gelmiyoruz ya, böyle yerlere gelmiyoruz. Ya gelmişsin ya, şu an andasın ya, anı onurlandırman gerekir. Oradasın şu an, o anı yaşaman gerekir. Yani bizler maalesef pişmanlık duygusuna, suçluluk duygusuna, hayıflanma duygusuna o kadar bağımlıyız ki illaki o anda istediğimiz şeyi yapsak bile o anın içerisinde kalamadan maalesef o duyguları ön plana çıkarmayı tercih ediyoruz. Üçüncü olarak zihnimizi gelecekle ilgili çeşitli kaygılarımızı, endişelerimizi Düşündüğümüzde ortaya çıkarıyoruz. Yani yine işte acaba bunda başarılı olabilecek miyim? Dün böyle olmuştu. Yine acaba bu benim başıma gelir mi gibi daha çok kaygılarımızı uyandıracak şekilde kullanıyoruz. Bu aslında kaygı ve endişe korkusunu hani daha önce de belirtmiştim, bebeklikten getiriyoruz. Yani bize verilen yargı kalıplarıyla alakalı. Ama bunun da öncesinde aslında bizim atalarımız ilkel yaşamdan bu zamana kadar evrildikleri için önceden de bilindiği gibi ilkel bir toplumda göçebe yaşamı hüküm sürdüğü için doğal yaşam var, vahşi bir yaşam var ve ona hükmedebilmek için, insanlar ondan korunabilmek için korku duygusunu daha fazla geliştirmek zorundalardı. Ama şu anda bu korkuyu yaşayacak bir durumumuz yok. Hepimiz güvenli evler içerisinde yaşıyoruz. Ama yine de o korku, hani o kodlarımızda bulunan korku duygusunu aktif bir şekilde kullanma ihtiyacı hissediyoruz ve bunu yerli yersiz bir yerlere dolduruyoruz. Bir başkası da yine sosyal ilişkilerimizde aslında zihnimizi aktif bir şekilde kullandığımızı söyleyebilirim. Aynalama tekniği var, duymuşsunuzdur. Buna göre kişi aslında karşı tarafın hikayesini, serencamını dinlerken sanki o olayı kendi yaşamışçasına empati kurmaya çalışıyor. Bu belki de bizim kültürümüze hasta bir şey. Çünkü işte pür dikkat dinleme o kişiye saygı ve değer verdiğini göstergesi olduğu için bunu yapıyoruz. Bunu kendi aslında ebeveynlerimizden öğreniyoruz. Dinlemenin önemini hep anlatıyorlar ya bize. Ne deniyor mesela? İşte bin dinle bir söyleme. Buna benzer bir ifade var. Yani her zaman dinlemeye salık veren, az konuşmayı öğütleyen bir kültüre de sahibiz. Tabii ki bunu yaparken çok fazla kendimizden de feragat ediyoruz. Karşı tarafı daha iyi anladığımızı gösterebilmek için çaba sarf ediyoruz. Ama bu süreçte de zihnimiz devreye giriyor ve zihnimizde bize maalesef sanki o olayları biz yaşamışçasına travmatize etkisi bırakıyor. Ya bunu ben mesela yıllar önce yaşamıştım. Çok sevdiğim bir arkadaşım kötü bir olay yaşadığında, bunu bana anlattığında sanki o olayı ben yaşamışım gibi zihnimde etki bırakmıştı. Hatta onun yaşadığı şeyi kendimin de yakın bir zamanda tecrübe edeceğime inanmaya başlamıştım içten içe. Yani o kadar garip ki bilgisayar gibi aslında çok zeki bir mekanizma zihin ama aynı zamanda çok da saf. Yani izlediği şeyi, okuduğu şeyi ya da dinlediği bir şeyi kendisi yaşamışçasına kendine mal edip buradan maalesef kişinin hani fiziksel olarak da ruhsal olarak da çökmesini, enerjisel olarak da çökmesini sebep olabiliyor. Zihnimizi kullandığımız diğer bir durumda refleks tepkilerimiz. Hani dedim ya, çocukluktan bu yana getirdiğimiz çeşitli kalıp davranışlarımız var. Bunları aslında biz yaparken çok fazla zihnimizi kullanmıyoruz. Mesela biri bize bir şey anlatıyor. Daha kafanı kullanmadın mesela. Onunla ilgili belki yorum yapmana bile gerek yok. Ya da sessiz kalabilirsin, tebessüm edebilirsin, değil mi? Bunlar da bir tepkidir, yani cevaptır. Ama onun yerine aklımızda bulunan o şemadaki cümle kalıbını sarf ediyoruz. Bu refleks tepkiler de aslında bizim yaşamımızı şekillendiriyor.
Yani olumsuz bir durumda karşılaştık. Aa öyle mi oldu, şöyle ya nasıl olur, istersen bir de şununla görüş diye orada hani az önce söylediğim gibi aynalamayı da kullanmış oluyoruz. Aynı zamanda tepkilerimizi değiştirmediğimiz için karşılaştığımız olaylar da birbirinin tekrarı oluyor. Mesela okuduğum bir kitapta birazdan tanıtacağım. Şundan bahsediyordu. Yani yoksul bir insanı düşünün. Bu yoksul insanın zihin işleyişi aynı. Ve bu insan bir anda milyarder olsa yine zihin işleyişi, hayata bakış şekli aynı olduğu için bunun 3 aşağı 5 yukarı başına gelecek olaylarda aynı olacağı için yaşamında bir değişiklik olmayacak. Yani bu insan değişimi yaşayamayacak gibi bir ifadesi vardı. Bana çok etkileyici geldi. Aslında değişimin kişinin maddi durumuyla, finansal durumuyla da çok bağlantısı olmadığını da görmüş oluyoruz. Şimdi de zihnimizi çalıştırırken nelere dikkat etmemiz gerektiğini konuşmak istiyorum. Öncelikle beklentisizlik diyebiliriz. Beklentisizlik, kişinin kendine olan beklentisizliği var. Bir de sosyal çevresinde olan ya da olaylara ve durumlara beklentisizliğinden söz edebiliriz. Kendimize olan beklentisizliğimiz nasıl olabilir? Hani genelde bizde bir alışılmış kodlar var ya, insan ne yapacak? Doğacak, büyüyecek, başarılı olacak, iyi bir liseye, üniversiteye gidecek, belki master yapacak, sonra iyi bir meslek sahibi olacak, evlenecek ve çocuk dünyaya getirecek. Bunlar aslında bizden istenen çeşitli kalıplar. Yani başarmamız, bunlar sanki bir başarı merdiveni ve bunları başarmamız gerekiyor gibi bir algımız var. Bu da aslında kolektif bir dayatma oluyor. Yani toplumun bizden istediği bir yargılar topluluğu. Yani bunu da aslında sorguladığımızda insan üstünde baskı yaratan da bir durum. Çünkü bakıyoruz artık mesela şimdi modern dönemle birlikte kadınların ya da erkeklerin evlenme yaşının biraz daha ilerlediğini görüyoruz. Ya da evlilik tercih etmediklerini ya da evli olanların çocuk dünyaya getirmeyi tercih etmediklerini görüyoruz. Burada aslında bireyselleşen bir akıl da söz konusu. İnsanlar değişmeye başlıyor zihinsel olarak ve bunu da kendi yaşamlarına aksettirmek istiyorlar. Ama genelde kolektif baskıya da maruz kalmaya devam ediyorlar. Bu da aslında kişilerin de birbirlerinden beklentisi olduğunu ya da bireylerin de kendi içlerinde kendilerinden de beklentilerinin olduğunu gösteriyor. Beklenti de dediğim gibi zihinsel kalıplarla bağlantılı. Yani bu kalıpları aslında değiştirmediğimiz sürece, kendimizi olduğumuz gibi kabul etmediğimiz sürece memnuniyetsizliğimiz devam edecek. Anda kalmamız zorlaşacak. Zihni çalıştırırken dikkat edilmesi gereken ikinci noktada bence kendimizi ve olayları olduğu gibi kabul edebilmek. Kendimizi kabul etmek nasıl olabilir? Aslında her insan az ya da çok kendi davranışlarının iyi yönlerinin de farkındadır, olumsuz yönlerinin de farkındadır. Ve bunu çoğu zaman kabul etmeye eğilimli değiliz. Daha çok işte iyi olanı görmezden geliriz. Hatta bu sosyal medyada da dolaşıyordu ya, mesela biri sizi Taltif ettiğinde giyinmenizden, konuşma tarzınızdan dolayı yok ya işte ben bunu çok ucuza aldım diye orada hemen kendinizi bir aşağılama, o içinizdeki özgüvensizliği, kompleksi ortaya çıkarma eğilimimiz oluyor. Bu aslında kendimizi de olduğumuz gibi kabul etmeme, kendi varlığımızı kabul etmemekle bağlantılı bence. Ya da mesela kendimizden de ziyade bir başkasını da olduğu gibi kabul etme konusunda zorlanıyoruz. Yani şahısları kabul edemediğimiz için belki de problemler çıkıyor. Bu kabul edememe de yine aslında başta bahsettiğim zihin kodlarımızla alakalı. Yani bir insanın aslında ideal olarak mesela bir arkadaşın idealde nasıl olması gerektiğiyle ilgili çeşitli algılara sahibiz. Nasıl olabilir? 2 günde bir bana mesaj atacak. Haftada bir yüz yüze görüşeceğiz. Ayda bir hediyeleşeceğiz. Senede bir işte kutlamalarımız olacak gibi kodlamaları varsa ve bu beklentilerini karşı tarafa tam bulamadığı zaman ne olmuş oluyor? Zihinsel olarak yorgun düşüyor bu kişi. Ve yani görüldüğü gibi aslında yani onun beklentileri ne kadar herkese uygun tartışılır. Belki de bunun anketini yapsan yarısı kabul edecekken yarısı bunu gereksiz bulacak. Aslında olanı olduğu gibi kabul etmek diye de bir gerçek var. Nasıl olur? Mesela bir olay yaşandı diyelim ve bu bize ağır geliyor. Daha önce bunun üzerine düşünmedik. Yani bu olayın bu şekilde cereyan edeceğini tahmin etmiyorduk ve bu bizi şaşırttı. Çünkü bizim zihnimizdeki kalıba göre uygun bir davranış değildi bu olanlar. Bunu nasıl değerlendirebiliriz? Bir kere şunu bence yapmamız gerekiyor. Bizim hani Descartes'in bir sözü var ya, düşünüyorum o halde varım. Ben bu söze mesela katılmıyorum. Özellikle bu çalışmaları yaparken, okumalar yaparken ya aslında bu ne kadar sığ bir sözcük ve bütün filozofların da baz aldığı, bütün felsefecilerin de önemsediği bir söz ama bence düşündüğümüz için var olduğumuz doğru değil. Çünkü biz düşüncemizle aynı varlık değiliz. Bence biz düşüncemizden farklıyız. Yani bu zihinse, düşünceler ve duygularsa bu da bizim varlığımız bence. Tabii ki onlar bu şekilde bir ortaklık, hani bizim bedenimizi oluşturan varlık bu ikisi. Bizim bedenimizi ve varlığımızı oluşturan tabii ki ikisinin birlikte olması. Ama dediğim gibi zihin belki de sadece nasıl söyleyeyim varlık tarafından kontrol edilmesi gereken bir şey. Yani onun düşünceleri duygulara aktığında varlık onunla bütün olmaktansa biraz geri çekilip onu biraz seyretmeli bence. Neler oluyor diye. Ama tabii burada yorum yapmaya başlarsa o da zihinleşmiş ve zihinle özdeşleşmiş olur. Yani yorum yapmayacak, müşahede edecek, gözlemleyecek, izleyecek yani. Nasıl ki biz fotoğraf çekerken sadece fotoğraf çekiyorsak, o anı güzelce yakalamaya çalışıyorsak ve bununla ilgili bir yorum yapmıyorsak, Varlığımızda zihnin fotoğrafını çekecek. Tabii ki bu fotoğrafı çektikten sonra, yani çekmesinin sebebi hani zihnin nasıl çalıştığını görmek. Bunu kontrol etmeye başladıktan sonra zaten çok ilginç bir şey olacak. Bunu bir kere yapmaya çalışmanızı öneriyorum. Sanki o an zaman duruyor. Yani varlığınızın, o bedeninizin, o oturduğunuz koltuğun, yediğiniz yemeğin tadını bambaşka almaya başlıyorsunuz. Önceden böyle otomatiğe bağlamışken, hani bazen olur ya böyle o kadar zihnimiz doludur ki çoktan kapıyla, anahtarla kapıyı açmışızdır. İçeri girip işte marketten aldıklarınızı yerleştirirsiniz. Sonra içeri girip başka işler yaparken marketten aldığınız eşyaları yerleştirdiğinizi unutmuşsunuzdur mesela. Ne ara yaptım bunu dersiniz. Çünkü o an zihin o kadar meşgul ki elimizde otomatiğe bağlamış biyolojik, fiziksel olarak ve fark etmiyoruz. İşte ne kadar varlığımızı o çalışan zihinden ayrı tutarsak o kadar anın keyfini çıkarabiliyoruz, anı yaşayabiliyoruz. Ya zaten bu bütün kültürlerde, bütün dini öğretilerde söylenen bir şey ama bence üzerinde yeterince durulmamış, bunu görüyorum. Mesela dem bu demdir tasavvufta söylenir ya da zamanın oğlu, zamanın çocuğu olmak şeklinde İbnül Vakt denir ya da Carpe Diem var. Mesela ünlü spiritüel üstadlardan Eckhart'ta Tanrı ile aramızdaki en büyük engel zihnimizdir, düşüncemizdir diyor. Gerçekten zihnimizin o çalışmasını, o yoğunluğunu, o duyguları bu kadar böyle yoğun bir şekilde abartılı, romantize etmesinden uzaklaşıp varlığımıza sadece onu gözlemlediğimizde Tanrı'ya, Allah'a ve kendi varlığımıza aslında dolayısıyla ne kadar daha fazla yaklaştığımızı ve içimizde aslında bir derya olduğunu daha net görebiliyoruz. Hani tasavvufta bir söz var ya, ben çok severim. Ol mahiler ki derya içredir, deryayı bilmezler. Aslında hani mahi de burada balık manasında. Hani derya içerisinde, bütün bu su kalabalığın içerisinde ama onun kıymetini bilmiyor. Yani kendi gidip bir kaşık suyumuzda boğuluyoruz. Aslında evren, tabiat dediğimiz şey o kadar güzel ki nasıl baktığımıza göre değişiyor yani. Bu çok göreceli bir şey aslında. Bir de bence zihnimizi doğru kullanamayışımızın sebebi, hani zihnimizde çok fazla varlığımızın özdeşleşmesinin sebebi acıdan kaçmamızla alakalı. Yani acı yaşadığımızda zihnen bunu büyütüyoruz. Mesela bir olay yaşıyoruz. Hani görecelilikten bahsettim ya, kimisi için bir olay çok yıkıcı olmazken kimisi için bambaşka sebeplerle çok daha ağır bir travmaya sebep olabilir. Bu yine yüklediğimiz anlamla ilgili, aynı zamanda acıdan kaçma eğilimimizle ilgili. Ya sürekli mutlu olalım, son merci mutluluk olsun gibi bir düşüncemiz var. Aslında la raha fit dünya. Hani bu dünyada rahat olmadığı zaten birçok dinde de söylenmiş. İslam'da da söylenmiştir. Bize kimse mutluluk vaat etmedi aslında. Ve mutluluk dediğimiz şey de ulaşılması gereken en netice merci değil bence. Yani acı da aslında kişiyi besleyen bir şey, mutluluk da besleyen bir şey. Bu yaşama nasıl baktığımızla ilgili. Yani Tecrübe edinmek olarak bakan kişi yaşadıklarına acıyı da kabullenir, mutluluğu da kabullenir bence. Bir de mutluluk yaşadığımızda bu ömür boyu böyle gidecek diye düşünmek doğru değil. Çünkü zıtlıklar dünyasındayız. Her şey zıttıyla kaim. Mutlu olduktan sonra ardından bir üzüntü gelecektir yani. Ve bu dedim ya, üzüntü olarak adlandırmak bile bazen tuhaf geliyor bana. Çünkü neden üzüntü olsun ki? Demek ki senin kalıp yargılarında bu üzüntü olarak kodlanmış. O zaman kodunu değiştireceksin. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ya kodu değiştirmek tabii ki bugünden yarına hadi bakalım kodu değiştirdik, kalk gidiyoruz. Bundan sonra işte ne bileyim eniştem öldüğünde benim için <laughs> ölüm artık acı manasını kaybettiği için hadi bakalım göbek atalım değil. Ama ölümden de bir tecrübe çıkarabilirseniz bu artık acı olmaktan çıkar. Şimdiyi yaşamış olursunuz. Anı onurlandırmış olursunuz. Dün gerçekten çok ilginç şeyler yaşadım. Yine de anı onurlandırdım ya. Çok güzeldi. Pizza yedim mesela. <laughs> Ton balıklı, biberli, soğanlı pizza yedim. Evet, acıkmış olabilirim şu anda bile, canım istedi. Bir de zihnimizi doğru kullanmayışımızın bir sebebi de bence olaylarda, durumlarda ya da başarmak istediğimiz bir konuda sonuca çok fazla odaklanıp süreci ihmal ediyoruz. Hemen işte olsun, o istediğim şey elime geçsin ya da hemen doktora tezimi bitireyim gibi böyle çok çabuk bir şeyleri istiyoruz. Bu aslında doğrudan nefsimizin ve o bebeklikten getirdiğimiz arzularımızla alakalı. Halbuki süreci yaşarken onun doyumuna ulaşmak gerektiğini düşünüyorum. Mesela benim doktora tezim, bilenler bilir, devam ediyor uzun zamandır. Ve geçen sene Kasım ayında ben tezimi bitirmiştim. Bir tek sonuç kısmı kalmıştı. Sonucu da işte danışman hocamla danışarak yapacaktık. Ama daha sonra araya bir şeyler girdi. Hoca tekrar tezimi okumam gerektiğini söyledi. Eklemeler yaptık, çıkarmalar yaptık derken bu zamana kadar geldik ve hala tezimi savunamadım. İlk etapta tabii insanların bunu bana sık sık sormalarıyla da alakalı olarak, bir de insan hani üzerinde bir yük varken sanki bir başka şeye odaklanamazmış gibi bir, o da yine algısal bir şema olduğu için, bende de öyle bir şema olduğu için bir şey yapamayacağım hissi oluyordu. Herhangi bir kitap okuduğumda kendimi suçluyordum gibi. Ama zaman geçtikçe baktım şu anda süreç akıyor ve ben yaşamaya devam ediyorum. Dem bu demse, an bu ansa, carpe diemse benim bu anı değerlendirmem gerekiyor deyip işte atölyelere katıldım, farklı kitapları okudum, seyahatlerime gittim, farklı şeyler yaşadım, arkadaşlarımla aramı <laughs> bozdum. Yani yeni insanlar tanıdım derken hayatın bir şekilde akışında kalmaya çalıştım. Aktım gittim ve şu anda da tezimin tabii ki savunacak olmam beni heyecanlandırıyor. Zamanı geldiğinde savunurum. Gelene kadar da Anımı onurlandırmaya devam ederim. Yani bunu tez örneğinden verdim ama kendi hayatınızdaki başka durumlar içinde bunu düşünebilirsiniz. Yani bir seyahat edeceksiniz diyelim. İsterseniz kapıda yatın, bavulunuzu alıp, valizinizi alıp bu bir şey değiştirmeyecek. O zamanın gelmesi gerekecek. Bir de çok sevdiğim bir söz var. Her şey doğru zamanda olur. Gerçekten öyle. Bunun zaten tayin edilmiş bir zamanı vardır ve o zaman olması zaten senin tekamülün için gerekli olan zamandır. O yüzden de çok da şey yapmamak lazım. Yine zihnimizi doğru kullanmak için bence zihnimizin farkında olmamız gerekiyor. Yani az önce bahsettim ya, zihnimiz var, bir de varoluşumuz var. Yine Descartes'in sözüne atıfta bulunayım. Düşünüyorum o halde varım dedi ya. Ben de mesela bunun üzerine diyorum ki Rekart, <laughs> Reskart, Reskart güzelmiş ya. <laughs> Reskart. Bence düşündüğümü izliyorum, düşünüşümü izliyorum, o halde varım demek istiyorum. Çünkü benim varoluşumla zihnimin çalışması aynı şey değil. Benim içimde bir ben var, bende, benden içeri. Aa, çok iyi ya bu arada. <laughs> Hani iyi ki diyorum master'ı tasavvuftan yapmışım. Bu bana büyük bir temel atmış. Hani bir şeyler konuşurken oraya atıfta bulunmak çok hoşuma gidiyor. Ya zaten bu mistik altyapılar bence insanı çok besliyor. Bunu istiyorsanız farklı din ve öğretilerdeki mistik yanı da kullanabilirsiniz. İslamiyet'teki tasavvufu da alabilirsiniz. Bu kesinlikle hani insanın doğrudan ruhuna hitap ettiği için mutlaka ruhuna dokunan, yani maneviyatını hissettiren bir şeyler söylüyor. Yani farkında olmak dedim. Zihnin işleyişinin farkında olmak, kendi varoluşunu ondan ayırmak, zihninle arana bir mesafe koymak, onu kendinle kol kola gezinen bir dost gibi görmemek. Bazen onun aslında bir çocuk gibi işte nefsini öne çıkaracak senden sürekli taleplerde bulunabileceğini ya da bazen kötü niyetli davranabileceğini de düşünmen lazım. Onu dediğim gibi kendi varlığından ayırmak belki anı onurlandırmanın, hani şimdi de kalmanın en güzel yanıdır. Bu arada çok ilginç bir şey söyleyeyim. Hani deminden beri anı onurlandırmak, anda kalmaktan bahsediyorum ya. Aslında bir insanın anda kalmaya çalışması da zihinsel bir çabadır. O yüzden kişinin sürekli kendini sıkıştırarak ya ben şu an anda kalamıyorum, bak yine geçmişe takıldım, bak yine gelecekle ilgili endişeler edindim demesi de kendi zihnini çalıştırdığı için anda kalmamış oluyor. Yani aslında bunun belki de anahtarı şu olabilir. Yani bir şey yaptığınızda orada kalmak için alıştırmalar yapmak. Yani yemek mi yiyorsun mesela? Yemeğin içerisindeki o zeytin tadını alıp, tabii o zeytin tadını seni Gemlik'e götürmesine de izin verme yani. Uf, o Gemlik'te yediğim zeytin neydi ya? Şimdi bunu söyledin, ne oldu? Bak şu an bu anı yaşıyoruz ya. Bir sus ya. <laughs> Bir sus. Yani bir sus diyen de zihin bu arada. <laughs> O yüzden Kaotik bir beden içerisindeyiz arkadaşlar. Ama kendimizi keşfettiğimizde, bakın bunları mesela konuşuyor olmamız bile çok tatlı geliyor bana. Dün mesela bunu çekecektim. Bu size anlatmak istediğim konu bana göre çok heyecan vericiydi. Bununla ilgili okumalar yaptım, notlarımı aldım. Heyecanlıyım. Kaç gündür çekim yapmak istiyorum. Ya tam çekim yapacağım. Şu koltuğa oturdum, inanın 20 kişiyle falan görüşmek zorunda kaldım yaşadığım şeyle ilgili. Ama şunu da diyorum. Demek ki benim yapmak istediğim şey çok değerli. Ve sınanıyorum yani. Bakalım hadi her şeye rağmen yapacak mısın? Hadi bakalım. <laughs> Ne Halep oradaysa arşın burada mıydı? Tamam, ben de şu anda yine karşınıza geçtim. Videoyu çekiyorum ve çok mutluyum. Umarım bu söylediklerim kalbimden kalbinize geliyordur. Çünkü çok içten konuşuyorum. Yani şu an tüm samimiyetimle karşınızdayım. Bunu hissetmenizi çok isterim. Yani lütfen bu videoyu izledikten sonra şunu yapın. Zihnim bambaşka bir şey. Ben zihnimden başka bir varlığım. O varlığı zaten keşfettiğinizde hayat yaşanılabilir bir yer olacak. Hayatın tadına varacaksınız. Acı ve neşe anlamını kaybedecek. Bunların aslında zihniniz tarafından uydurulan kavramlar olduğunu ve bunlara sizin anlam yüklediğinizi anlamış olacaksınız diyorum. Bir de şöyle bir şey söylüyorum videomu bitirmeden önce. Ben bu konuya çalışırken bir kitap okumaya başladım. Aslında önceden başlamıştım ama araya bir şeyler girdi. Kitabı bitirememiştim. Yine bitiremedim. <laughs> Yarısını okudum ama kitabı en kısa sürede bitireceğim. Şimdi bu videodan sonra bu video ile ilgili olarak tecrübeleriniz olur, düşünceleriniz olur, aktarmak istediğiniz cümleleriniz olursa, yorumlarınız olursa buraya yazın. En beğendiğim iki tane yorumun üzerine iki kişiye şu kitabı göndermek istiyorum arkadaşlar. Şimdinin Gücü, Eckhart Tolle. Bu çok etkiledi beni. Gerçekten benim az önce aslında zihin dünyası ile ilgili anlattığım her şeyi bu kitapta bulabilirsiniz. Benim de başlangıç noktam bu oldu. Tabii ki yararlandığım başka kaynaklar da var. Ama bu bence başucu kitabı olabilir. Günde birkaç cümlesini okuduğunda sadece motivasyon olarak değil, aslında içsel olarak bütün insanlar o içindeki gerçek varlığın farkında ama bu varlık keşfedilmeyi bekliyor. Bence yüzyıllardır bekliyor bunu. O yüzden bunun artık keşfedilme vakti geldiğini düşünüyorum. Ben aslında keşfetmeye başladığıma inanıyorum, inanmak istiyorum. En azından bu yoldayım. Sizlerin de hani izleyenlerin de bu yolda mesafe kat edebileceğine inanıyorum. Şimdi de kitaptan çok sevdiğim, aslında yani o kadar çok yerini çizmişim ki şöyle bir bakın. Her yer okulası, okunası ve altı çizilesi. Mesela şöyle söylüyor.
Önce kabul edin, sonra eyleme geçin. Şimdiki an her ne içeriyorsa onu sanki kendiniz seçmişsiniz gibi kabul edin. Daima onunla birlikte çalışın, ona karşı değil. Onu dostunuz ve müttefikiniz kılın, düşmanınız değil. Bu tüm yaşamınızı mucizevi bir biçimde dönüşüme uğratacaktır. Böyle kişisel gelişim kitabı gibi oldu ama değil arkadaşlar. Bu başka bir şey. Yani lütfen sözüme itibar edin. <laughs> Şimdiyle barışmak, kendinle barışmak, olaylarla, durumlarla barışmak aslında zihnimizi düzenlememizde de çok yardımcı olacak. O kaotikliğin azalmasını sağlayacak diye umuyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün videomu çekerken çok keyif aldım. Enerjim çok yüksekti. Umarım sizlere de bu şekilde ulaşır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hepinizin kalbini seviyorum. Zaten ben sizim, siz de bensiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.